Selam internet. Bugün bol yemekli bir vlog tarzı bir şey çekeyim dedim. Kalkar kalkmaz bir duş aldım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra da bir kurban keseceğiz. Onu yiyeceğiz. Dağıtacağız falan. Ama ben yeme bölümünü göstereceğim size. Öyle işte ya, izle işte. Canavarla da tanışın. Canavar yemek memek yemiyor. Bak şuraya kurtçuğu koyduk. Yemek yemiyor. Büyük ihtimalle hava soğuk diye. Normalde var ya, ayı gibi yer. Ayı ayı. Bildiğin ayı gibi yer yani. Normal kurtçuklar var. Burada böcekleri var. Dubai. İşte o. Anladınız siz. Bir sürü böceği var. Ama yemiyor.
Yaşlı bir kadınıydı. Çalışmış çalışmış, öyle böyle değil. Peruk takıp pazar.
Plan değişti. Balığa gidiyoruz. Balık için şöyle bir kamera aldım. Tutarken rahat gör. Orada canlı yayın için. Bahtiyar bir oltamı aldım. 30 liraya almıştım kaç yıl önce. Hala daha kullanıyorum. Mükemmel bir olta. Şimdi elimi koyacağım. Avlak yerinde açacağım. Geldik avlak yerine. Burada tutacağız. Balık tutarken kuzular geldi. Kankalar valla tutamadık ya. Bak olta burada. Burada ben 2-3 tane birlikte yakalıyordum. Bak bir anda 2 tane 3 tane yakalıyordum. Bugün yok, bir şanssızlık var, ben anlayamadım. Bak oltanın ucuyla gösterdiğim yer var ya, bak oltanın ucuyla. Burası bir hamam gibi bir şey, tarihi hamam. Bir oraya da gidelim bakalım, orada bir şeyler bakalım. Değil mi? Bir şeyler bakacağız. O kadar. Çok çişim geldi. Şey gideceğim. Böyle güzel bir yerde. İşemek herkese nasip olmaz. Şurayı seçtim. Şimdi benden size bir akıl. Aklınız varsa tek takıl dermişim. Şaka şaka. Rüzgara karşı işemeyin kankalar, çok zor oluyor. Yani şimdi olmuyorsa olmuyordur kankalar. Bazen zorlamamak lazım. O dediğim mağara türü hamama gideceğiz. İnşallah orası olur. Allah'tan mekan güzel yani. Bu gezdiğimiz, gördüğümüz yerler güzel. Bak görüyorsun işte, bak doğaya bak. Mükemmel bir doğa. Ama balık da yakalasaydık işin içinde bir küçük balık da girse güzel olurdu tabii. Balık olmayınca hoş olmadı. Plan böyleydi. Zaten ilk başta teyzem kurban kesecekti. Bak o iptal oldu. Şimdi balık tutacağım dedim. Tutamadım. O iptal oldu. Şimdi mağaraya gideceğiz. İşte o havuz, mağara tarzı şey. O da iptal olursa artık gerisini de bilemiyorum. Ne yapacağız onu da bilmiyorum yani.
Şu bak buradaki taşlara göre bu böyle dağın etrafını sarıyor. Ortasında kralın mezarı. Şimdi bu mezarı bulmaya gidiyoruz. Kanka şu manzaraya bir baksanıza. Burası işte kralın mezarı. Böyle yukarıya kadar gidiyor, gördün mü? Bak. Mesela örnek. Görüyor musun? Ne bu? Kiremit. İşte bu mezarın altında bunun gibi kiremitler çıkıyor. İnsanlar kırıyor. İçinden altın, bronz, artık para ne varsa çıkarıyorlar. Alıp kaçıyorlar. Böyle bir mezar. Kocaman bir mezar. Gör. Şu an hazineciler de izliyorsa eğer buranın gerçekten tümülüs olduğunu, bir hazine yeri olduğunu fark etmiştir. Kral mezarı yani. Krallar da böyle parayla marayla gömüldüğü için bir de hazine bölgesi. Ama bulması, çıkarması yapamazsın ya, anladın mı? Bu imkansız bir şey. Zor bir yer. Tırmanışlık bir yer. Bayağı bir yüksek yani. Şuraya bir baksana ya. Bayağı yüksek yani. Bayağı çıkıyorsun. O manzara mükemmel ya. Şuna bak. Şuna bir baksana ya. Şu an ne kadar düzgün. Böyle kulp yani. Bu bildiğin kulp. Vallahi hiçbir şeyin yolunda gitmediği ama her şeyin güzel olduğu bir video oldu. Umarım beğenmişsindir. Beğenmeyi falan filan takip etmeyi unutma. Öpülüyorsun. Bay bay.